Merhaba arkadaşlar. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan tam kapanma ile alakalı çok önemli açıklamalar geldi. Tam kapanma uzayacak mı uzamayacak mı? Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan tam kapanmanın e, uzayacağı uzanmayacağı alakalı şöyle bir açıklaması var. Böyle bir değerlendirmemiz bugün itibariyle yok ama bugünlük yok. Bu dönem dinamik bir dönem açıklamasında bulundu. Yani şu anda bugün için veya bu hafta için şu anda tam kapanmanın uzatılması ile alakalı bir gündem söz konusu değil. Ama önümüzdeki dönemde tabii ki vaka sayılarına göre bu durumu tekrardan masaya yatırabiliriz dedi İçişleri Bakanı Soylu. Bir diğer açıklamasında niye ikide bir genelge yayınlıyor bakanlık diye bir tartışma var. Burada iki önemli husus var. Birincisi elbette İl Hıfzıssıhha Kurulları bu kararı veriyor. Başka bir durum daha var. O da bizim pandemi eylem planımız var. Koordinasyon İçişleri Bakanlığı'na verilmiş. Diyorlar ki dönem dönem kurallar çıkıyorsunuz. Dinamik bir dönemdeyiz. Bizim bir hedefimiz var. altmış üç binden beş bine düşebilmek. Tam kapanmanın etkilerini bugünden itibaren göreceğiz. Bu doğru bir istikamette gittiğimiz en temel göstergedir. on yedisinde elde edeceğimiz rakamla o yapacağımız kabinede bilim kurulunun ve kabinenin ortaya koyacağı değerlendirmeleri gayelerimizle belirleyeceğiz. Sağlık Bakanımız çok net bir açıklama yaptı. Aşılarla ilgili Türkiye'de bu konuda elinden gelen bütün gayreti ortaya koyuyor dedi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açarsanız videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.